Nasıl gidiyor? Toz oldu. İşler ıslanınca çok berbat ya.
Ah.
Yemin ederim artı bir görünce mutlu oldum. Bir de rampalar atlarken kanka engelleri çok kolay geçtiğim için yorulmuyorum.
Birisi. Evet.
Takılsam sıçarım ben. Boy yok. Eyvallah.
Geldin iyi. Düşmeden yaptık.
Ya.
Rampaları atlamasan daha iyi yemin ediyorum.
Çok bitik. Değil mi ya? Bir de çırptım ya.
Tabii ya.
O kötülükler beni ne kadar yordu ya. Niye öyle oldu anlamadım ya.
Ayağa kalkmıyor. Çok şey yakalanıyorsun. Oraya kötü yakalanıyorsun. Vuruyorsun, atlıyorsun, makine kapanıyor, kapalı yakalanıyor, yan yakalanıyor.
Hep çırpıldım. Elimle alayım. Dur. Şöyle sizi de bir görüntülü kameraya merhaba deyin.
Merhaba. Başarılar Salih Amuç.
Çekiyor şu an ya.
Başarılar.
Gidiyorum artık. Hadi bakalım. Gel, gel. Beyazıt.
Devam et abi.
Çok yoruldunuz ya.
Geldik hala. Acaba ondan mı yarışıyor?
Oğlum o 25 saniye.
Çok iyi gitti, çok.
Sıcağa girip biraz daha toplansın da.
Benim arkamda baş başa gel, kimlendin sen yanında?
Salih sen en sağdan mı kalktın?
Hep arkanda geldim de. Yok yetişemedim yani.
Ben
Salih sen en sağdan mı kalktın?
en sağdan kalktım.
Senin yanında
Mehmet.
Yok ben beraber. Orada bir sıkışma olacak. İkiniz beraber uzadınız sonra. Ben sıkıştım.
Aha.
Son yarış zaten gelse ne alacak? Puan alması değmez.
Nasıl korumasız ben hiç daha yarışmadım hiç. Ne Enduro'da ne Süper Enduro'da.
İlk yarışta dizlik yoktu. Cırtlar.
Nere? Kim gelmeyecek?
Görmüyorum ki ne oluyor, ne bitiyor.
Kovalayacağız artık ya, geleceğim.
Doğru, gördüm erken.
Yarışmayacağım diyor.
Anons ettim, doğru.
Body armor'sız daha hiç yarışmadım diyorum ona. Bir kere bile.
Ha.
Gel.
Evet bu ben oğlum
Giymiyor mu? Ha.
Evet, hadi başlayalım.
2016'da mı ne kolumu kırdım ondan sonra hiç
Neziroğlu gelmiyor. Evet. Bahadır.
gidiyoruz.
Gidelim. Hüseyin abi gelmiyor.
Gelmiyor.
Gerçekten gelmiyor mu?
Gelmiyor gelmiyor. Değişti.
Erken çıktı gitti zaten o.
Abi hepinize başarılar.
Bu nasıl şişmiş burada?
Ben hiç çok umurumda değil bak. Sırttan kalkacağım. 10 numara. Aynı saniyede hepiniz birden girmişsiniz.
O kayalar diyorum son turda iki yanındaki kimdi? Emrah mı?
Aynen.
Ne oldu ki?
Şeyler. Benim arkamda İsa'yla
Çok böyle ikisi çok dedi, yanındaki kim dedim, öyle sıkıştırıyor.
bir saniye.
Ben Bahadır'ı kabullenince bir baktım seni ensemde Kayalı abi geldi bir daha.
Ki ben seninki demiştim.
Ben de benim.
Hadi be bitsin ya. Biliyor musun?
Geliyoruz hocam.
İsa biraz geri.
Şunu alsana be.
Bu ne ya? Orada boşluk var mı?
Var var.
Böyle geçeyim. Kondisyonum buna yetti arkadaşlar. Düşmeseydim belki onu...
Elimizden geleni yaptık.
Evet öyle, sağ ol.
Değil mi? Rampalarda kararsız. En iyi geldiği
İkinci oldum.
Razıydı gibi değil.
Sonradan öyle oldu abi. Sağ olasın.
kütük havuzuna abi ne haber?
Gitti bir kutu Ami Mega'da. Neydi? Api Mega'da.
Kütük havuzuna geliyor Bahadır abi. Bahadır abi kütük havuzuna öyle yavaş geçiyor ki. Sen gelirken ki kütükler var ya yani baştan starttan sonraki lastik.
Evet.
Olduğundan bir tık hızlı gelsen o kadar.
Beni bir de o yoruyor. Ben güya böyle ortasına atlayacağım ama gazı veremiyor bilek. Vermiyor yani. O gazı versin.
Bilek mi veremiyor arkadaki mi?
Yani vermiyor işte. İzin vermiyor gaz vermesine.
Görmedik seni.
Lig sonunda, lig sonunda hastalığa vuruyorum ya. Bu ne ondan önceki hafta da hastaydım, bilmedim. Fitness'a gitmedim.
Aklını da gitme zaten.
30 lira.
30 lira aylık mı?
Aylık.
Aylık 30 lira mı?
Evet.
Ya iyi o zaman git. Ama 30 liradan daha büyük fazla zaman veriyorsun.
Belediyenin.
O zamanı sen bence motora ver. Motora bin.
Ya o saatte fitness yine uyuyabiliyor.
Bahadır arkaya bakıyor. Bu geliyorsa atlıyor, gelmiyorsa atlamıyor.
Atlamıyor.